Herkese arkadaşlar, ben MetowK. Bugün sizlere CraftLime'da nasıl bunun gibi iki katlı golem farm yapılacağını gösterdim. Umarım videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videoda arkadaşlar, e, normal dünyamız, düz dünyamıza geldik. Farmın nasıl yapıldığını size anlatmak gerekirse ilk öncelikle arkadaşlar, e, farmımızın şematiği bu şekildedir. Şematiği almak isteyen arkadaşlar varsa benimle Discord üzerinden ya da Discord sunucuya gerek ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Farmımızda kullanmanız gereken malzemeler listesinde şöyle göstermek gerekirse şöyle yere inelim. Malzemeleri M altı L yaparak görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz arkadaşlar tam tamına bin yedi yüz otuz iki adet taş tuğlası, dört yüz yirmi cam, iki yüz otuz beş taş tuğla basamak, on sekiz su kovası, on sekiz adet taş tuğla merdiven, meşe tuzak kapısı, beyaz yatak ve arkadaşlar, e, farmı lazım olan ve gözükmeyenler dört adet köylü, dört dört yani sekiz köylü, iki zombi, zombiler de arkadaşlar isim kit vermeniz gerekiyor, bilginiz olsun. CraftLime'da eğer bunu yapmak istiyorsanız. E, bu farm arkadaşlar hem kılıç leveli hem de normal demir farm olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten çok hızlı yapıyor. Yani verim çok fazla. Ben bunları mesela bir saat bir A F K bıraktım. Tam tamına yüz yirmi golem yaptı. Yani gerçekten büyüleyici bir sayı. Dediğim gibi bu farmı yaparak siz de CraftLime'da golem farmı ve demir kasabilirsiniz. Hem kılıç leveli hem de demir farmı olarak kullanabilirsiniz. Ben şimdi buradan şematiği kapatıyorum. Sizlere nasıl yapıldığını anlatalım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle çankımıza geldik. Çankımızın en son bloğuna gelip buradan yirmi blok yukarı çıkıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi çıktıktan sonra arkadaşlar farmımızın buradan geliyoruz. Tam tamam buradan en son oraya gelip en buraya geliyoruz ve en son buradan bir beş blok kırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Ondan sonra arkadaşlar burada dümdüz çekiyoruz. Tam çank sınırına gelip çankın bir blok önüne çıkıyoruz. Ve tekrar burayı böylelikle kapatıyoruz. Ve arkadaşlar buradan üç blok gidiyoruz ve burayı kapatıyoruz. Bu şekilde buradan kapatıyoruz. Buraya taş basamaklarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Golemin daha iyi düşmesi, düşmesi için tam su buraya geliyor. Golem de buraya çok rahat bir şekilde düşebiliyor. Taş tuğladan kat ve kat daha iyi hızlı düşüş sağlayabilirsiniz bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar zemini komple kapatıyoruz taş tuğlalarla. Zeminimizi kapatıyoruz. Zeminimiz tamamdır. Ondan sonra arkadaşlar zeminimizi kapattıktan sonra tekrardan geliyoruz. üç blok yukarı çıkıyoruz. üç blok şeklinde buraları hızlı bir şekilde kapatıyoruz.
Dış duvarı kapattıktan sonra arkadaşlar iç kısma geliyoruz ve buradan elimize basamak alıyoruz. Taş tuğla basamağı alıyoruz. Buradan dört blok gidiyoruz. Buradan kapatıyoruz. Bu bölümümüzde de, e, zombimizi koyuyoruz ve isim kitini veriyoruz. İsim kiti vermezseniz arkadaşlar oyunda zombiniz yok olabilir. Bilginiz olsun. Yani isim kiti vermek zorundasınız. Yoksa zombiniz yok olur ya da eline bir eşya vererek bunu çözebilirsiniz. Burayı komple yaptıktan sonra arkadaşlar bu koyduğumuz blokların üstüne de taş tuğla basamak koyuyoruz. Golemin yukarıda olması engellemek amacıyla taş tuğla basamakları koyduğumuz blokların üstüne de yerleştiriyoruz. Arkadaşlar taş basamakları kapattıktan sonra içeriye dört adet yatak atıyoruz köylerimiz için. Köyleri koymadan önce içeriye su kovasıyla kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. İçeriye su kovalarımızı kapatıyoruz. Ondan sonra burayı da kapatıyoruz. Şu an golem doğmaması amacıyla köylerimizi getiriyoruz ve buraya yerleştiriyoruz. Köylerin üst tarafını da bu taş tuğla basamaklarla kapatıyoruz. Aynen benim gösterdiğim şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Ve farmımızı ilk kat alıyor arkadaşlar. Burada bitiyor. Şimdi yukarı yirmi blok şeklinde yukarı tekrar çıkıyoruz. Bu kısımdan sonra arkadaşlar videoyu hızlandırdım. Aynen yaptıklarımı yaparsanız farmdan tam verim alabilirsiniz.
Umarım video size faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda abone olmak için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay amigos.